Comrade Hızlı Cila'yı tanıtacağız bugün. Arabanın kaportasını
Yeterince sıkıyorum.
sıkıyoruz. Zaten süt gibi. Hafif akmasını bekliyoruz. Birazcık belli bir süre bekliyoruz. Sonra silme işlemini yapıyoruz. Bu hızlı cilaların genellikle bir özellikleri var. Hani kaportaya parlaklık veriyor. Bir de üstüne üstlük toz tutmama özellikleri oluyor. Hani bunu sıkıp sildiğiniz zaman elinize kayganlık hissi gelecek daha sonrasında. Hani o zaman ürünün kalitesini anlayacaksınız. Güzel bir ürün olduğunu.
Evet, gayet kaygan ve parlak. Eskisinden iyi.
Şuradan da belli. Yansıma yapıyor zaten. Kaporta parlaklaştı. Göründüğü gibi. Şu an kameradan kendimi görebiliyorum.